Dümenden Borsa kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda altı tane hisse senedinin analizini gerçekleştireceğiz. Bir hafta on gündür video çekmememin sebebi de tabii ki de borsada devre kesicilerin devreye girdiği, Ekrem İmamoğlu'nun içeri alınmasından dolayı birçok olumsuz olay yaşadığımız için açıkçası video çekmeye de yüzüm olmadı. Çünkü yatırımcının canı çok çok sıkkın. Şu anda genel olarak bu altı tane hisse senedinin öncelikle özet bilançosunu okuyacağım, temel analiz yapacağım. Daha sonradan tek tek teknik analiz kısmına geçeceğiz. Çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın, videoyu sonuna kadar izleyin. Öncelikle Türk Hava Yolları'ndan başlamak istiyorum. Türk Hava Yolları son bir ay içerisinde yüzde bir bile yükseliş gösteremedi. Burada Bank of America'nın alışları satışları da etkili oldu. Fakat son dönemlerde Bank of America alış tarafına geçti. Satışlar yüzde kırk sekizlik bir artış gösterdi. Brüt kar yüzde yirmi, esas faaliyet karı yüzde on üç, FAVÖK yüzde on sekiz, net dönem karında yüzde otuzluk bir düşüş var. Bu da yüz altmış üç milyardan yüz on üç milyara düştüğünü gösteriyor. Dönem varlıklar kısmında yüzde birlik çıtır bir artış var. Öz kaynaklarda da yüzde onluk bir artış var. Şirketin hacmi çok büyük olduğu için yüzde onluk artış da çok büyük aslında. altı yüz on sekiz milyardan altı yüz yetmiş dokuz milyara çıktığını görüyoruz. Çok büyük bir para olduğu için yani milli, trilyon liraya yakın bir hacmi var Türk Hava Yolları'nın. Zaten uçak konma sayılarında Mart ayı içerisinde hafif artış gösterdi. Nisan'da havaların ısınmasıyla daha da artacağını söyleyebiliriz. Tabii ki de herhangi bir hastalık, yangın, bomba vesaire patlamalar olursa kat ve kat düşme olasılığı da mevcut. Şirket bilgilerine göz attığımız zaman Türkiye Varlık Fonu altı yüz yetmiş yedi milyon sermayede payı var. Halka açık kısım yedi yüz iki milyon, toplam bir nokta üç milyar liralık bir sermaye var diyebiliriz. Bağlı ortaklıklar ve iştiraklara göz attığımız zaman Türk Hava Yolları Teknik Anonim Şirketi dokuz yüz altmış milyon ödenmiş sermayesi var. Ajet Hava Taşımacılığı, yolcu ve kargo taşımacılığı konusunda faaliyet göstermekte, on beş milyar ödenmiş sermayesi var. Güneş Ekspres Havacılık Anonim Şirketi de dokuz yüz yirmi milyon lira. Şimdi geçiyoruz Sasa Polyester Sanayi'nin bilançosuna. Sasa da yine yatırımcılarını üzmeye devam ediyordu. Fakat bir nebze de olsa bir nefes aldırdı. Son bir ay içerisinde yüzde altılık bir yükselişini gösterdi. Ekrem İmamoğlu olayları olmasaydı daha da çok yükselecekti diye düşünüyoruz. Piyasa çarpanlarına göz attığımız zaman fiyat kazanç oranı sekiz virgül doksan altı, firma değeri bölü FAVÖK otuz iki virgül yetmiş altı, piyasa değeri bölü defter değeri bir virgül otuz altı, ödenmiş sermaye kırk üç milyar, piyasa değeri yüz altmış üç milyar sekiz yüz yetmiş milyon dört yüz bir bin dört yüz kırk altı lira.
Bilançoya daha detaylı göz atacak olursak nakit ve nakit benzerleri iki milyar, ticari alacaklar sekiz buçuk milyar lira olmuş. Şimdi geçiyoruz Miatek Teknoloji Anonim Şirketi. Burada bilançonun gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Son bir haftada yüzde yirmi beş, son bir ayda yüzde kırk ikilik muazzam bir yükselişini gösterdi. Hele bu olaylar olmasa endeksin de etkisiyle yüzde elliyi geçecekti. Çok büyük bir artış var. Bilançoda zaten yeşil renklerden de anlaşılacağı gibi yemyeşil, tertemiz bir bilanço. Sadece finansal borçlar kısmında yüzde on altılık bir düşüş var. Yani altı yüz iki milyondan altı yüz doksan sekiz milyona çıkmış borcu. Bunun da herhangi bir bilançoya etkisi yok. Yani çok da olumsuz bir haber değil. Birazdan tekniğini de inceleyeceğiz. Astor Enerji kısmında yüz on üç liralık bir fiyat var. Geçmişte altmış yetmişlere kadar düştü. İşte şirket e, mafya dediler, Urfalı dediler. Patronu aldı, sattı. yüz yirmi liralara kadar çıktı. Çıkarken kimse kötü bir yorum yapamadı. Fakat düşerken herkes gömüyordu. O adamlar nereye gitti açıkçası bilmiyorum. Çünkü bir şey düşerken illa birilerine suç buluyoruz. Haftalık olarak yüzde yirmilik yükselişini gösterdi. Aylık olarak ise tatlı bir şekilde yüzde üç virgül doksan üç. İlerleyen dönemde yüz otuz ile yüz elli bandında gideceğini düşünüyorum. Önümüzdeki dört beş ay içerisinde uzun vadede de Astor'u ben de toplamaktayım. Fakat yatırım tavsiyesi değildir. Kimsenin yatırım kararına karışmak istemem. Hem hukuken hem dinen hem de mantıksal olarak. Tüpraş temettü şirketlerinden birisi bildiğiniz gibi. Bu da haftalık olarak yüzde yedi virgül altmış altı yükselişini gösterdi. Şu anda anlık fiyatı yüz otuz sekiz lira. Sermaye arttırımları ve temettüler kısmına göz attığımız zaman dokuzuncu ayın otuzunda bir tane temettü dağıtacak. Hisse başı yedi lira kırk iki kuruş. Net olarak altı lira otuz kuruş. Toplamda on dört milyar iki yüz doksan dokuz milyonluk bir temettü dağıtımı gerçekleşecek. Ford Otomotiv Sanayi Anonim Şirketi tarafına geçtiğimiz zaman aylık olarak yüzde yirmi artan bir Ford görüyoruz. Ford da son dönemlerde tavan tavan giden bir şirket. Çeyreklik satışlar yatay, çeyreklik net karda bir düşüş var diyebiliriz. Şimdi geçiyoruz teknik analiz kısmına. Türk Hava Yolları ile başlamak istiyorum. Son dönemlerin etkisiyle Türk Hava Yolları üç yüz elli bandını kesinlikle kırar dedik Nisan ayında. Henüz Nisan'a girmedik. Yani giriyoruz. Bakalım Nisan ayında nasıl bir hareket gösterecek. Yaz ayı hissesi olduğunu da biliyorsunuz. Şimdi geçiyoruz Türk Hava Yolları'ndan Sasa'ya. Sasa Polyester de şu anda anlık olarak üç lira yetmiş dört kuruş, R S I seviyesi elli iki ile elli dört arasında güvenli bölgede diyebilirim. Çizdiğim kanal içerisinde devam ediyor. üç lira yirmi kuruşla dört lira sıfır iki kuruş arasında. Önümüzdeki iki üç ay içerisinde bu bantta gitmesini beklediğim bir hisse senedi. Miatek Teknoloji tarafına göz attığımız zaman Mia Teknoloji'de de tavan tavan bir grafik var. Şu anda anlık fiyatı kırk iki lira kırk beş lira doksan iki kuruş. R S I seviyesinde de kar satışının gelebileceğini bizlere söylüyor. Astor Enerji kısmına göz attığımız zaman Astor Enerji'nin anlık olarak fiyatı yüz on üç lira altmış kuruş. R S I seviyesi de gayet ve gayet güvenli bölgede diyebilirim.
Tüpraş'a göz attığımız zaman Tüpraş'ta da yine diğer hisse senetlerine benzer bir grafik var. Yine benim çizdiğim kanal arasında gidiyor. Çizdiğim kanal neresi? yüz otuz dört ile yüz altmış iki arasında önümüzdeki üç dört ay içerisinde gidecektir diye düşünüyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ford Otomotiv kısmında da yine tavan tavanlık bir seri var. Son dönemlerde olaylar biraz kafasını karışsa da bin liranın üzerinde durmayı, yani tutunabilmeyi başardı. Hatta bin elli seviyelerinin altına çok da düşmedi. R S I seviyesi de küçük bir kar satışının geleceğini gösteriyor. Fakat Ford yatırımcısı uzun vade düşündüğü için çok da bir satış geleceğini düşünmüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle paranızın tamamını tek bir hisse senedine yatırmayın. Minimum yedi sekiz tane hisse senedi olsun. Genel portföyünde yüzde yüzü borsadan oluşmasın. yüzde kırk Borsa İstanbul, yüzde kırk gram altın ve gümüş, yüzde yirmi de kripto para tercih edebilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz hisse senetleri varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.